Ich will die Ruhe stören. Ich will, dass ihr mich gut seht. Ich will, dass ihr mich versteht.
Chatten bir yorum geldi. Çok güzel yorum atmış arkadaş ve kemik kitle bu gecenin son kumarhane isteğini <laughs> aldı yazmış. Bakalım ne olacak.
Ich will eure Fantasie.
İşte bu. İşte bu lan. Geldi lan. Geldi lan.
Geldi mi kanka?
Geldi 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 geldi.
Oo.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Abi günü kurtardık Easy ile. Zarardan döndük. Easy sen adamsın.
Kaç para bu kanka şimdi?
10.000 TL kanka.
10.000 TL. <laughs>
Evet. Az önce adam dual arıyordu. 9100 TL teklif verdi. Bak geldi hemen satın bana yazmış. Kaça satacağız? Harbiden helal. Eyvallah kanka.
Kanka sakın eline takma, bir daha çıkartamazsın.
Yok yok.
Yok zaten takamıyor da.
Ya, Madaracım. Madaracım olmadı be. Lan ben de getiriyordum yazmış. Madara getir sana da basalım. 9050 teklif. Başlatıyorum IBAN'a. Kanka kaça satalım bunu? Adam 9050 teklif veriyor.
Chat'ten 10K yazan var. O da 9050 diyor.
10K havale demiş Golden Boy. Kanka itemin orijinal fiyatı ne? Onu söylesin önce bir chat. Gerçekten itemin fiyatı ne şu an?
10K ya.
10K bandında ya. 10K bandında 10K yani.
Vatan Game'den bakalım ilan var mı?
Vatan Game'den bir bakalım. Dur. Ben giriyorum Vatan Game'e. Bekle. Hemen girelim. Abi geldi item be. Geldi be sonunda. Rise Online item. Ne yazıyoruz buraya? Ne yazıyoruz? Hatred Blade miydi?
Evet, Hatred Blade ama artı 7 bakalım.
Hatred nasıl yazılıyordu chat Hatred?
Hatred.
Doğru yazdım.
Şey yok gibi.
Yanlış yazdın kanka.
Hatred.
Artı 7 yok gibi.
Artı 7 yok mu?
Sesim geliyor mu? Murat 10 bandında ya kanka. Yani 10.000. 10.000 yani. Olur 10.000.
Method yok.
Bakmaya gerek yok. Ben çok baktım dualine.
Golden Snake var. Golden Snake'i Vatan Game'de 5000'den koymuşlar. En ucuz 5100.
Şu an çok satan olmadığı için yüksek fiyat ama.
Bak. Bak.
İşte bu. Beyler nasıl katlama? Beyler nasıl katlama ulan? Geldi geldi. GM destekli diyen var. Ulan mükemmel. Ulan çok iyi başlamadık mı? Delikanlı gibi söyleyin. Çok iyi başlamadık mı? 16 GB diyen var. Sago'nun amık işte yazmış. GM online diyen var. Ulan durun lan, GM destek falan demeyin, sonra ciddiye alıyorlar. Dünün zararı çıktı mı Muro? Kanka dünün zararı çıktı şu an. Yok lan, dünün zararı çıkmaz. Dün <laughs> adam yazıyla artı 8 yazmış göt. Madara hazır mısın? Alıyoruz. Hadi beyler. Vur vur vur. Vur. Vatan Game'de artı 8 varmış diyorlar ama bakarız ona. Vur abi. Vur. Aynen. Vur gelsin. Akıtıyorum artı 8 diyen var. Boş yapma lan bas yazmış. Dur banlayacağım onu. O aradan yakalayabilir miyim lan onu? Heh, yakaladım. Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Gel lan buraya.
Madara 8 tane hediye kademe bir abonelik vermiş beyler. Bak 8 tane de abonelik verdi. Bak
Gel lan buraya.
inceyi kaçırmıyoruz. İnceyi kaçırmıyoruz. Hadi geliyor.
Büsbütün hayatıma musallat oldu şöhret ün. Karıştı yarının bitti dün. Tedirgin bugün. Topla çıkar nedir sonuç? Her kıyasla dilime değer bıçağa ait keskin uç. Kimdir suçlu kimde suç? Öylesine kibirli ki biber yakmadan bırakmaz rahat. Yarısı ağır dilimin, bulamıyorum kapatacak bant. Üzerime gelin bakın, dinamit bağlı gövdeme. Yaklaşın uçurum uçurtma misal pimden iplerle. Fesatlar kapıma vardılar ellerinde güllerle. İşlerine gelmediğinde saldırdılar aynı günlerin dikenleriyle. Vurdular siyah güllelerle.
Ateşten gömlekleri, hadi lan.
Bir yansın üzerin ve dahi kır topraktan çömlekleri zaten.
Geçecek ama abone ekranından göremiyoruz. Şu an yarak geçti. Afat Sümicim hoş geldin. Ya Madara ben böyle işin ta amına koyayım, hayırlı olsun demiş. Vixen'ı 8'e atmamız yok mu lan? İz 68. Şu an çok pis sinirlendim. Vixen 8'e atılmaz herhalde şu an. Üzülme, bir dahaki sefere daha çok batarsın. Belanı sikerim seni, terbiyesiz. Madara oldunuz diyen var. Harbiden madara olduk şu an. Denemek bile daşşak ister. Vallahi Madara'da sağlam daşşak varmış. 8 Vixen 30k. Her şey yandı. Bence Vixen geçer. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Bence de. Zararla oturmayalım. Arkadan bas, sert bas. Kalk siktir git demiş X Raymond.
Kız sen nerelisin?
Nişantaşı.
Nişantaşı kızları leş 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 le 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 leş leş le leş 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 leş.
Yine mi gitti?
Madara kıtladı ya.
Haydi inşallah. Ya oraya zaten birkaç tane slot daha eklesinler ya. Slot eklesin. Bir de şu şeyleri değiştirsin ya. Şu tezgahlar var ya Muro. Tezgahların dizayn.
Geldim beyler. Benim mikrofon kapalıymış ya. Tekrar söyleyeyim Melih, sözünü kestim kanka. Bu abi bu sıralamayı düzeltmeleri lazım chat.
Slot eklensin.
Ya slot eklensin ya da oyun yönetimine buradan seslenelim. Hani ben sadece bu sıralamada basabiliyorum. Ya başka hiçbir yere kullanamıyorum. Bunu mecbur buraya koyuyorum. Arkanayı ortaya koyamıyorum. Yani hep aynı sütunlarda basmak zorundayım. Öyle diyeyim size. Ve bu can sıkıcı biraz bence.
Ağlıyor herhalde yazmış.
Kanka şeyler
Oğlum salak mısın sen? Siktir git lan buradan. Amına koydum. Siktir. Kafasını siktim aptalı seni. Oyunda bazı şeyler düzelsin diye uğraşıyorum. Ağlıyor diyor. O Hatred Blade senin götüne girsin. Umurumuzda bile değil yanması.
Kanka tezgahlar var ya. Onlar şeye benzemiyor mu böyle? Düğün masasına böyle. Var ya kanka böyle. Onlar da değişmesi lazım.
Evet.
Tezgahların dizaynı çok kötü ya.
Madara basıyorum. Madara 10.000'i kıtlıyoruz. 10.000'i kıtlıyoruz Madara. <clears throat> Kıtlıyoruz. Kıtlıyoruz. Geliyor 10K. Az önceki upgrade'in zararı çıkar mı Madara? Geliyor. Hadi bismillah. Abi bu da yandı. Ben böyle işin ta amına koyayım he, battık. Batışa doğru gidiyoruz. You later for filecim. Gel bari sen çık buradan. Modluk ver, iki kere banlayacağım onu. Mehmet dur vereyim. Cünüp Muro diyen var. Abi bir cenabetlik var bizde bugün ama çözemedim. Bugün basabildiğimiz tek item Vixen 7.
O da satıldı kanka.
Sattın mı sen onu şimdi? Konuştun mu?
Şimdi burada ne yapıyoruz?
Kanka Pro Türkiye artı 5'i aldırıyorum.
Ya ben bu oyunda var ya.
Melih.
Muro bak açık söyleyeyim. Ben bu oyunda çok kararsızım biliyor musun?
He.
Ben ne giyeceğim, ne elime takacağım, hangi takılar en iyisi biliyor musun hani? Şimdi yani elime bir silah takacağım tamam mı?
Hı hı.
Sonra o silah satılmıyor biliyor musun? Çıkartamıyorsun onu mesela ne bileyim.
Kanka onu düzeltecekler.
Golden Snake 7 tamam mı? Bunu düzeltmesi lazımlar ya. Vallahi bak yani.
Yo, onu düzeltecekler.
Çok büyük sıkıntı. Yoksa ben o geçenki Golden Snake basmıştık ya Muro. Ben onu mesela kullanırdım biliyor musun?
Hı hı. İşte
Düzgün silah olana kadar ama yapamıyorsun işte.
aynen öyle kanka. Mesela kanka herkesin cebindeki nakit aynı değil. Yanlış mıyım chat? Şimdi adamın var 3 milyarı, adamın var 30 bin TL'si. Yani kiminin cebinde 5 milyar var, kiminin cebinde 50 milyar var abi. Şimdi adam aynen herkesin bütçesi kendi için değerli.
Bütçeye göre.
Doğru, doğru değil mi arkadaşlar? Şimdi artı 7 itemi takıyorsun, çıkaramıyorsun. Adamın bütçesi kısıtlı olduğu için adam güçlenemiyor. Mesela adam bugün gidip artı 7 Golden Snake alsa 5 milyara, bütçesi kısıtlıysa 5000 TL adam için çok güzel bir para. Kimisi için çok iyi bir para, kimisi için değil. Şimdi adam Golden Snake'i aldı abi. Kullandı. Yarın Hatred Blade almak istiyor. Ne olacak? Alamayacak adam. Elindeki itemi satamıyor çünkü. Yani bunun kesinlikle düzelmesi gerekiyor ki oyun yönetimi de bunu düzeltecek bence.
Aynen bence de yani bu aslında yani şimdi bu satılmama mevzusu pay to win'e karşı önlem almak için diye. Aslında tam tersi oldu. Tam tersi bir efekt oldu yani.
Bir itemi basan kişi kendi itemini kullanamıyor. Yani çünkü belki daha iyi bir item bulacak yakında. O zaman onu satıp da daha iyisini alamıyor. Sıkıntı oldu.
Abi adam kendi itemini rezve edemiyor işte, öyle düşün.
Aynen.
Anladım. Adam itemini yenileyemediği için.
Sürekli aşırı şekilde para yatırması lazım oyuna. Güçlenmesi için. Yani elindeki itemi satıp da daha iyisini alamıyor.
Kesinlikle Hamit hoş geldin. Yani buradan şunu çıkarıyoruz Melih. Adam itemini yenileyemiyor. Durumu iyi olmayan adam sıkıntı yaşayabiliyor burada.
Tabii. Şimdi şöyle düşün Nuro.
Yani küçümsemiyorum.
Diyelim ki ben
Sözünü kestim kanka, özür dilerim. Durumu kötü olan insanları küçümsemiyorum bu arada arkadaşlar.
de özür dilerim.
Hani herkesin bütçesi kendi için değerli abi. Bunu herkes biliyor. Ya adamın 5 milyarı var. Değerli abi adam için. Kimisinin var 50 milyarı. O adam gidiyor artı 7 silah alıyor. Satmasa da olur. Ama diğeri alamıyor itemi. Yenileyemediği için alamıyor itemi. Diyor ki ben 3 ay beklerim. Giderim Hatred Blade alırım. Ne oluyor? 3 ay oyunu itemsiz oynuyor. Ama böyle bir problem olmasa 7 Golden Snake alacak adam ya da 7 Warrior silahını alacak. Bir ay sonra rezve edecek itemi üstüne nakit koyup.
Tabii en azından elindeki itemi satıp %70'ini ödemiş oluyor değil mi itemin?
Evet, evet.
%60. Üstünü tamamlar, anladın mı? Daha iyisini alır. Ama bu şekilde olmuyor. Bu şekilde yine adam sıfırdan başlıyor. Mesela diyelim ki sen Golden Snake aldın, tamam mı arkadaş? Golden Snake'i işte yani düşük bir bütçen var. 6K'ya artık kaç paraysa 5K'ya aldın sen onu. Diyorsun ki 2 ay sonra ulan benim elime toplu para geçti. Durumum biraz iyileşti, iyileşti yani. Elimdeki Golden Snake'i satayım. Bir tane Hatred Blade alayım ya da ne bileyim başka bir silah alayım. Diyemiyorsun, yapamıyorsun bunu. İşte bu şu an sıkıntı. Çünkü elindeki silahı çıkartıp tezgaha koyamıyorsun. Yani trade'den veremiyorsun. Yani kendini güçlendiremiyorsun kademe kademe. Anladın mı? Kademe kademe. Normalde hani
Rezive değil, reviz... <laughs> Kanka dilim dönmedi orada. Dilim dönmedi lan 3 defa. Var yolla. Şivas demiş ki Muro doğru söylüyor. Parası olan adam zaten takar itemi. Bir sene kitler, canı sıkılır gider başka bir şey alır. Ama durumu iyi olmayan adam hiçbir şey yapamaz, ilerleyemez. Kanka ben de onu söylüyorum işte. Adam kendi güncelleyemiyor.
bak şimdi Şeda şey yazmış. Manyak mısınız? İtemler çöp olur o zaman. Ortalık item kaynar. Paranın değeri kalmaz. Şeda senin unuttuğun şöyle bir detay var. Daha artı 8 max değil yani. İleride artı 9 açacaklar. Artı 9, artı 10 upgrade şeyini, limitini yükseltecekler. O zaman zaten o itemler hepsi anvil'e gidecek. Yani orada basılacak zaten onlar.
Abi item niye çöp olsun ki? Yani itemin çöp olma gibi bir durumu olmaz ki öyle bir durumda.
Geliyor, oyuna başlıyor yani. O itemler zaten toplu yakılacak çoğu. Artı 9 gelsin, adam artı 9'a basmak için kaç tane yakacak?
Bu arada Meli pardon. Chat artı 5 Hatred Blade görmedik mi biz?